Şu an gelmeyen şey sisteme niye geliyor? Harbi çözemedim gitti. Ben yayındaymışız. Harbi çözemedim gitti. Ne açayım bilmiyorum. Da. Ne oyunu açayım bilmiyorum onu da ya. Benim telefonumdan niye çıkmıyor? Benim telefonumdan çıkmıyor. Ha yeni çıktı. Da çıkmıyordu kanka ne? Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ne oynayan bilmiyorum ki. Bilmiyorum ya. Vallahi Granny mi oynasam? Başka bir şey mi oynasam bilmiyorum. Granny açayım ya, bir saniye bir saniye. Granny açayım ya. Granny açayım hemen. Granny açayım. Granny açıyorum kanka. Granny dört Chapter iki dört mü beş mi? üç açayım üç. Ama Granny çok korkutucu ya. Vallahi bak açıyorum da. Kapat. Gelelim şuraya. Yukarıya doğru alalım, tamam mı kanka? Yukarıya aldık. Ee, ekle. Ee, pencere yakalama. Tamam. Yakalanacak pencere seç. Şu an Granny geldi mi size beyler? Şu an Granny geldi mi size? Aleykümselam. Evet severim, sevmez miyim? Yani.
Selam kardeşim. Evet şimdi Granny'e gidiyoruz. Hadi bakayım kardeşim. Hocam kendimi mi üste alsam bir saniye. Kendimi Granny üste alayım, kendimi alta alayım. Demez miyim kanka? Abi <laughs> normal modda başlayalım kanka. Normal modda bir başlayalım. Hocam normal modda bir başlayalım. Bak kanka bu ne lan böyle? Hocam bu ne? Hocam çok korkunç duruyor. Bir saniye bir saniye. Hocam bir saniye. Kanka bu oyun çok korkunç bak bu arada. Harbi çok korkunç. Hocam skip yaptım da. Aleykümselam. Bir saniye bir saniye ben oyunun başlangıcını göremedim bir saniye. Başlangıcı tekrar başlatayım da. Hocam bu ne lan böyle? Buradan mı çıkmaya çalışacağız? Hocam C'ye basıp oturuyorsun büyük ihtimalle. Böyle şunu alıyorsun. Aldık. Lan yok öyle değil ya. Hocam şunu alsana. Hocam bu hangi tuşla alıyordu? E ile mi alıyordu? Q ile alıyormuş. Yok kanka bırakmadım. Hocam Q ile alabiliyoruz. Şunu açacağız. Bir saniye. Hocam açsana şurayı ya. Hocam aç. Aç. Açıl susam aç. Hocam açmıyor ama. Evet açıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Açıldı vallahi kanka. B'ye basıyoruz. Hocam çok korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum. Başıma bir şey gelecek diye harbi çok korkuyorum. Burada ne var? Burada bir oda var. Odaya bakalım. Abi Granny'den çok korkuyorum hocam vallahi. Hocam bu odada ne var ya böyle? Bu da çok korkunç hocam. Vallahi bir aşağı inelim ya. Aleykümselam Rafa Silva. Hocam aşağıda ne var? Granny anne, Granny baba mı var? Hocam şu aş şuralara bak ya. Ne ya? Böyle. Ha, para bulmamız gerekiyor beyler. Para bulmamız gerekiyor. Dışarıda para var. Vallahi kanka ekrana bir fırlatsa içimden geçer bu arada. Harbi içimden geçer.
Hocam kalbi olan izlemesin harbi diyorum. Lan bu ne? Hocam bu ne? Kamera hocam bu kamera, kaç kaç kaç. Alarm. Alarm hocam alarm. Allah. E'ye basarak giremiyoruz değil mi buraya? Hocam saklanacağız da. İnşallah gelmez buraya ya. Oturalım şu görür beni hocam. Burada görür ya. <laughs> Hocam burada görür. Allah çarpsın görür. Vallahi görür kanka. Ya bu ne oğlum? Allah. Ya kanka bu nereden çıktı ya? Arkamda nasıl geziyor ki bu? Allah seni belanı vermesin ya. Oğlum sen arkamda ne işin var senin ya? Ne işin var be adam ya? Ne işin var ya benim arkamda? Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim. Vallahi çözemedim seni ya. Psikopat mısın? Ye- yeniden mi açacağız burayı? Ya bu ne abi ya? Ver gel. Ver şunu ya. Hocam ver şunu, ver şunu. Hocam ver şunu ya. Ver ya. Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim. Hocam açtık. Hadi bismillah deyip çıkalım. Hadi abi çıksana şuradan. Ya buraya geldiğimde burada ne var ya, ben onu merak ettim he. Bura ne? Bu ne lan böyle? Burayı açabiliyor mu acaba? Yok kanka bu kilitli bu arada. Başka bir kilit bulmalıyız buraya. Allah belanı vermesin. Oğlum bu nereden çıktı? Oğlum bu nereden geldi? Bir reklam eksikti. Ya bir, bir reklam eksikti. <laughs> Ya kanka bu ne abi ya? Bir reklam eksikti. <laughs> Hocam harbi var ya. Kanka çok korktum zaten ya. Daha ne korkayım. Vallahi çok korktum. Vallahi ben bu Granny oynayamıyorum ya. Bu Granny'de bende çok beceriksizlik var ya. Harbi Granny be. Onu görünce arkana mı, arkaya mı döneyim? Söylesene kanka, öldükten sonra <laughs> niye söylüyorsun? Açılsana kardeşim. Öldükten sonra... Aa burada başka bir yol var kanka. Bir saniye bir saniye. Hocam. Hocam ne var? Şuraya bir girelim ya. Hızlı bir şekilde şuraya bir girelim.
Aa, anahtar. Anahtar bu ne lan böyle? Ya buradan çık. Vaa, bu kim lan? Abi sen kimsin? Yani sen kim öldürdü buraya attı ya? Ay vallahi ben değilim. Hocam şuraya bir gidelim ya. Ne var da burada? Burada ne var ya? Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bu ne? Bu ne lan burası? Hocam drop drop bilmem ne yazıyor. Ne drop ya? Oğlum, lan! Hayır hayır hayır. Şşş, şşş. Alo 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 alo. Hocam ben bu Granny oynayamıyorum ya. Vallahi oynayamıyorum kanka. Pratik modunda bir oynasam. Vallahi bende Granny şeyi yok ya. Granny oyunculuğu yok kanka. Yeni fark ettim bu arada. Çok korkuyorum kanka. Vallahi korkuyorum. Harbi çok korkuyorum beyler. Ha, video izledim. <laughs> Geçen videosunu izledim. Yine oynayamıyorum. Lan anahtar nereye gitti? Allah belalarını versin, anahtarı da almışlar. İskeletin yanından anahtarı almışlar. Abi merdivende gidip ne yapacağız ben onu merak ediyorum. Aç dışarı nasıl çıkacağız? Geçen bir tane adamı izledim. Bir tane adamı izledim. Şöyle geliyordu. Yukarı çıkıyordu. Burayı açıyordu. Öldüğüm yerde anahtar mı? Ha. Demiş. Lan hadi alacaksın inşallah, kapat. Hocam kapat lan. Kafam böyle kaldı. Bir saniye bir saniye. Oğlum ben çok korkuyorum. Psikolojim bozuldu biz. Lan altına gidebiliyor muyuz? Hey. Oğlum nasıl gidiyoruz ki? Hocam buranın altına nasıl gireceğiz? Tamam da nasıl gireceğiz? Games Türk izle. Değil mi kanka? Bir izleyeyim vallahi. Harbi doğru. Değil mi? Lan dönemiyorum. Tövbe tövbe. Açsana şurayı bir. Bir saniye bir aç. Burada bir şey yok ya. Lan ben geçen bir yabancıdan izledim. Ben geçen bir yabancıdan izledim de.
Yine de gel ama bekliyor seni. Kanka ben oynamayacağım bu oyunu ya. Psikolojim bozuldu. Kanka ben oynamayacağım bu oyunu ya.
Oh, oh, max win. There it is.
No way!
There it is. There it is. There it is.
What?
This is it.
What the? What just happened, Jay?
Okay, another Gates max win. Another Gates max win.
No way we just can set all this shit. No.
Pencere de kapanmıyor ha.
two fifty X.
Ah!
It happened again.
Öyle saçma bir şey ki.
What's the max win on a...
four hundred. Oh, it's gonna be four hundred K.
No.
Yeah.
Shut the f up.
I swear, I swear it is.
Jay? This...
<laughs> I
Abi kapan.
No.
swear.
There, how? There's not...
Ne kadar saçma reklam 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 çıkıyor. Gameloop'tan giriyor. Vallahi saçma sapan reklamlar çıkıyor ya. Ben Brawl Stars gireceğim ya. Ben bu videoyu adam videosunu izleyeyim öyle geleyim ya. Adam videosunu izleyeyim. Adam videosunu izleyeyim. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Brawl Stars gireceğim ben, Brawl Stars. Ben Brawl Stars gireceğim. Bir on dakika sonra gelirim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.